Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Taymaz elli beş Usta. Burada Emin arkadaşımın arabası. İsmail abim Bov burada.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kenara gel Bov. Kaybetmeyelim seni. Arkadaşlar bu arabada herhangi bir sorun yoktu. Sadece tek sorun bu arabanın her hafta bir litre yağ yemesiydi. Ee, bunda motor kurtulmazdı. Çünkü motor artık tamamen bitikti. Bunu güzelce motorunu topladık. Pompasını, enjektörünü, külbüratör kapağını, yağ pompasını, yağ soğutucusunu, turbosuna kadar sıfır taktık. Mis gibi oldu. Şimdi bir de bir hız denemesi yapalım.
Meşhur virajımıza geldik.
Aynen. Arkadaşlar ee, şimdi motor yapıldıktan sonra üç bin kilometre sonra yağı, suyu tekrar değiştirin. Arabanın karınadır bu her zaman. Mazotu çeyrek deponun altına düşürmeyin. Ondan sonra arkanıza bakmayın. Millet motor yapar sat der. Ben satma diyorum. Bendeki işlem öyle. Hatta Emin arkadaşımız dedi ki bu arabayı sen yapmasaydın ben yaptırmazdım dedi.
Aynen öyle.
Yani o da bize güvendi. Allah razı olsun. Ben de her zaman arkasında dururum zaten. Güzel güzel çalıştık. Ne söktük ne taktık, hepsini tek tek gösterdik. Ee, fotoğrafladık. WhatsApp'tan attım. Yani şu motor yaparken şu kapağı bile değiştirmiyor ustalar. Kendine kar yapmak için değiştirin abi. Ben hiçbir şeyden kaçmam. Revizyon da yaptırmam, değiştiririm. Bendeki huy böyle. Dediğim gibi ustanızı bulun. Herkes bana gelecek diye bir kural yok. Ben yine elimden geldiğince yardımcı olurum size. Evet, meşhur virajımız aşağıda arkadaşlar. Sıfırdan bir başlayacağız. Gösterge alabiliyor musun? Camı dur bakayım şöyle. Heh. Bismillahirrahmanirrahim.
Güneşten dolayı iyi çıkmasa da onu şeye düştüğü zaman
Yani. Arkadaşlar el fren tabancası bozuk olduğundan o işaret yanıyor. Kusura bakmayın. bir, iki, üç.
Onu da bir ara yaptırırız.
Abi hemen kalkıyor araba ya. beş bin devir zaten. Hemen beş bini çeviriyor araba. ikide de beş bin. Şu an üçüncü vites. yüz on. yüz yirmide devir bitiyor. dörde çekiyoruz ve işte. Tabi burada mecburen hız kesiyoruz. Bu da testimizi geçmiştir başarıyla. Arkadaşlar baskı plakayı da değiştirdik. Çünkü motorla şanzıman ayrıldığı için hazır onu da yaptık. Ee, traversi indi. Traversi güzelce yıkadık. Onun da eksiklerini tamamladık.
Ne eksiğimiz kaldı? Bu araba titriyor bak şu anda. yüz otuzda.
Evet. O var ama.
Ya lastiklerden yapar ya janttan yapar ya da e, akislerden yapar. Artık onlara sonra bakarız.
Çok önemli değil o ya.
Tabii tabii önemli değil. Ama sallıyor işte, insanı rahatsız ediyor.
Ya işte.
Şimdi İsmail abi, o hani virajı dönerken ki yokuş aşağı inen yol var ya, kaç yapar sence bu orada?
Efendim? Ee, o mu?
Aha.
Bilemiyorum.
Yani yeni motora da çok fazla basmak istemiyorum ama yine de bir şeyler yapacağım ya. Arkadaşlar sloganımız belli. Taymaz elli beş Usta'da kalın, sorunsuz kalın. Araç sahibi yanımda zaten. Ee, yıllardır tanıyorum onu. Yanıma çok gelip gidiyordu zaten. Arabanın da başında durdu. Temizliklerini de kendisi yaptı. Güzelce yağ pasaklarını vardı. Güzel güzel temizledi. O ara tamponu gitti boyattı geldi. <laughs> Uğraştı. Bizim de başımızda durdu. <laughs> Ee, yani arabanın eksikleri tamamlandığı için şu anda güzel güzel binsin. Bende yapılan her şey garantilidir. Söz uçar, yazı kalır, video kalır. Şahit olsun bu. Ne yapılırsa yapılsın arkadaşlar.
Eline koluna sağlık.
Hakikaten bende garantilidir yani. Arkasına durur, durmayacağım iş yoktur. Yeter ki işin içinde Renault olsun.
Hani efendim abi. İyi günler abi.
Bak kesti şimdi.
Efendim.
Aha, belli bir şey de yapıyor.
Aynen yapıyor, kesiyor.
Ne oldu?
Yol dolu arkadaşlar, basamıyoruz zaten.
He.
Emniyetle işbirliği yapacağım. Ben yola çıktığım zaman yolu açsın bana. Bu arada emniyetin arabalarını diyorlar sana getirelim yapalım. Dedim yok sağ ol.
Anlamadım.
Aman aman dedim.
Alo. Ya yoldayım, yoldayım ya çekmeyebiliyor.
Aha, çıkmaz onlardan.
Alo. Ha, araçlarım çekmeyebiliyor. Merkezde şehir hastanesi var orada değil. Şimdi ben hangisinde geleceğim, neyle geleceğim anlamadım.
Bak.
Ha. Benim düzenim bozmuyor abi. Böyle iyi.
Aa, arkada duman yok.
Yok be ne dumanı.
Ama ben cumartesi şeyden çıkacağım buradan, e, izinden çıkacağım.
Duman dumana gidiyordum ya. Köfteci Yusuf gibi gidiyordum valla.
İşte nasıl gideceğim ben?
Reklam oldu ama olsun.
Arabamı Kendimi toparlayacağım.
Duyuyor musun?
Pazar yola çıkacağım ya.
Yani tamam, balata sesi oluyor değil mi o?
He he. Ya tamam ya, artık yağları, suları değiştirirken değiştiririz onları.
Dün cumartesi işe gelmediniz.
Ha, yani.
Evet arkadaşlar, ben şimdi birazdan araç sahibine vereceğim.
E yani.
Burada videoyu durdurayım ben. Sonra tekrar başlatırım. Onun da artık içinden geçenleri konuşur bize giderken.
Ya pazartesi buraya gideceğim ya.
Trafik yoğun işte, bu kadar basabiliyoruz, ne yapalım. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ben şimdi araç sahibine teslim ediyorum arabayı. Daha cihaza bağlayıp adaptasyon öğretilerini de yapacağım dükkanda. Ondan sonra teslim edeceğim. Bir de debriyajın bir hava almasında bir sorun var. Onu da halledeyim bari ya. Daha düzelmedi. Ses yok, araba çalıştı belli.
Aynen.
Vallahi.